Asrın felaketini konuşmaya devam ediyoruz. Bu kez Hacettepe Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Öğretim Üyesi Profesör Doktor Candan Gokceoglu bizimle. Ee, Sayın Gokceoglu, teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Geçmiş olsun diyelim bir kez daha.
Ben, ben teşekkür ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Siz
Milletimizin başı sağ olsun.
e, siz de bölgedeydiniz, incelemelerde bulundunuz. Günlerdir de konuşuyoruz aslında.
Evet.
Siz de paylaşıyorsunuz basın aracılığıyla e, düşüncelerinizi, görüşlerinizi ama şunu merak ediyorum. Bölgeye gittiğinizde en çok dikkatinizi çeken ne oldu incelemelerinizin ardından?
E, tabii e, işin bir teknik boyutu var. Bir de sosyal boyutu var. E, ben e, açıkçası daha çok teknik boyutuyla ilgilendiğim için e, sosyal boyutu anca gözümüze gözümüze gelen e, konular dikkatimizi çekti.
Hı hı.
Şimdi sosyal boyutundan e, birkaç maddeden bahsedebilirim. Nedir bunlar? Bir tanesi e, gerçekten e, olağanüstü bir yardım vardı.
Evet.
Yani insanlar Türkiye'nin her yerinden e, resmen e, yiyecek, e, giyim, içecek vesaire e, toplamış getiriyorlar. Bunu tırlarla yapan var, bunu kamyonetlerle yapan var, minibüslerle yapan var. Gerçekten milletimizden Allah razı olsun. Yani hiç e, o konuda e, şeyi e, oradaki depremzedeleri yalnız bırakmadılar. Hatta daha ötesini söyleyeyim.
Evet.
Ben e, sahada çalışırken, işte Nurdağ'dan geçerken e, önümü durdurup e, bana da çorba ikram etmek isteyen, ekmek e, vermek isteyen insanlar vardı. E, bu insanın gözünü yaşartıyor.
Evet, duygulandırıyor.
E, fakat e, tabii ilk günlerde e, anormal bir trafik vardı. Trafik çok fazlaydı. E, bir noktadan bir noktaya gitmek gerçekten çok güçtü. E, bazı yollarda hasar vardı tabii doğal olarak. Bu hasarlar da etkiledi, trafiği, e, ulaşımı etkiledi. E, arama kurtarma konusunda bir dağınıklık gördüm. Yani e, ama inanılmaz sayıda bina yıkılmıştı. Bu kadar binaya e, anında müdahale edebilmek e, gerçekten çok zor.
Çok zor.
E, bunu da kabullenmek gerekiyor. E, tabii arama kurtarma e, çalışmalarını çok daha erken, çok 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 fazla, çünkü e, sözü edilen rakamlar inanılmaz fazla. Bu kadar profesyonel ekibi bulabilmek de mümkün görünmüyor. E, tabii burada e, sormamız gereken önemli bir soru veya eğer eleştireceksek niye bu kadar binamız yıkıldı? Bu kadar binamız yıkılmamalıydı.
Evet.
Eğer bu kadar bina yıkılıyorsa e, gerçekten bu kadar ekibi bulmak da imkansız hale geliyor.
Evet. Siz zemin ve kötü yapılaşmaya daha çok dikkat çekiyorsunuz değil mi bölgede?
Ee, evet, evet, evet. Ee, aslında ben konuya biraz da e, yer seçiminden bakıyorum.
Hı hı.
Şimdi e, burada bir e, şey var, nasıl söyleyeyim, bir e, paradoksal bir durum var. Nedir bu paradoksal durum? Şimdi fayın olduğu yerde e, işte dağlar ve ovalar var. E, insanlar nereyi tercih ediyorlar?
Evet.
İşte verimli toprakların olduğu yerleri, bunun yanı sıra suya erişebilecekleri yerleri tercih ediyorlar. Ama e, bu da tabii gidip fayın etrafında toplanmayı gerektiriyor. E, dolayısıyla e, bu faylarda deprem üretiyor. Yani oradaki Kahramanmaraş dün oraya konulmadı veya Elbistan dün oraya konulmadı, Nurdağ dün konulmadı.
Hı hı.
Antakya binlerce yıllık kadim bir şehrimiz.
Evet.
Kaldı ki Antakya defalarca büyük depremlerle yıkılmış, tarihi kayıtlarda var olan bir e, şehrimiz. Dolayısıyla ama insanlar burayı tercih ediyor. Çünkü yaşamaları için gerekli olan e, suya ve besine buralardan erişebiliyorlar. Dolayısıyla buralarda tabii e, şehir olmaz demiyoruz. Ama buna dikkatli davranmamız gerekiyor.
Nasıl olur diyoruz.
Evet, yani orada eğer bina yapacaksak, ev yapacaksak ki yapılabilir. Yapılmaz diye bir şey yok. Ancak yeri doğru seçmeliyiz. Yeri doğru seçmeliyiz. Ondan sonra da e, yine de e, depreme şiddetle e, maruz kalacaktır orada yapılacak yapılar. Ama onu da e, artık çağımızda e, mühendislik e, bu problemi çözmüş durumda. Depreme dayanıklı yapılar pekala yapılabiliyor. Dolayısıyla bunu yapmak durumundayız. E, bu tip yapıları yapmak durumundayız. E, bir başka konu da tabii e, ya kabul edelim ki Sinem Hanım, biz bir deprem ülkesiyiz.
Evet.
Bugün burada olacak, yarın başka bir şehrimizi etkileyecek, öbür gün başka bir şehrimizi etkileyecek. Dün yine başka şehirlerimiz etkilendi. E, depremden kaçamayız. E, depremden kaçamayacağımıza göre e, şimdi bizim bir de yapı stoğumuz özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz depremleri öncesinde e, oldukça e, depreme karşı gerekli önlemler alınmadan inşa edilmiş yapılar var.
Hı hı.
E, doksan dokuzdan sonra çok ciddi regülasyonlar getirildi, çok ciddi düzenlemeler yapıldı. E, ancak e, orada da yine miktar e, kontrol eksiğimiz var. Demek ki yani çünkü tamam e, yıkılan binaların birçoğu eski binalar, kötü zemine oturtulmuş binalar ama e, bir kısmında yeni, yeni binalar da var işin içinde.
Yeni binalarda var.
E, o zaman demek ki burada, burada bir eksiğimiz var. Düzeltmemiz gereken bir şeyler var. E, Ben şuna özellikle dikkat çekmek isterim. E, e, bizim bu kentsel dönüşüm meselesini hızlandırmamız gerekiyor. Ülke olarak bunu hızlandırmamız gerekiyor. Çünkü eğer bu depremde sizin işte yirmi bin tane binanız çökmeyip de iki bin tane binanız çökseydi devlet buna çok rahat yetişecekti.
Evet.
Desteklerle de yetişecekti. Bakın e, ilk gün bile dördüncü derece e, yardım ilan edildi Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından. Bu ne demek? Yurt dışından her türlü yardımı istiyoruz, kabul ediyoruz.
Açığız, evet.
Çünkü e, buna ihtiyacımız var. Doğru da bir karar alındı. Ama bakın dünyadan ekiplerin gelmesi, ekiplerin o sahaya intikal ettirilmesi, e, her taraf hasar görmüş, onların organize edilmesi e, kaotik bir durum oluşturuyor, kaotik bir ortam oluşturuyor. Onun için bizim on bin değil de bin tane binamızda bu hasar olsaydı e, yine isteyelim yabancı devletlerden destek. Çünkü biz de onlara gidiyoruz.
Evet.
Onların da ihtiyacı olduğunda bizim ekiplerimiz de oralara gidiyor. E, bu dünya çapında bir yardımlaşma sistemi ki doğru da bir sistem. E, sayımız az olsaydı e, bu kadar konuşmuyor olur e, olmayacaktık.
Evet.
Bu kadar konuşmayacaktık bu meseleyi ve kısa sürede birkaç gün içerisinde bütün enkazlarımızdaki arama kurtarma çalışmalarımızı tamamlamış olacaktık.
Evet.
Yani şöyle bir dünya olduğunu düşünmüyorum. E, şimdi bu depremler cidden çok büyük ve e, alışılagelmiş depremler değil. Yani
Bu noktada şunu da sormak istiyorum. Şimdi birden fazla fayın e, birbirini tetiklemesi de belki bilim insanları için de şaşırtıcı bir gelişmeydi, değil mi? Yani bilim insanlarına da belki yeni şeyler öğretti diyebilir miyiz bu deprem?
evet, ka, ka, kesin kabul edelim. Ee, şimdi ben o bölgede e, çok sayıda projede çalışıyorum. E, dolayısıyla bölgenin fayları, depremleri, zemin şartları bununla epeydir sekiz on yıldır, belki on iki yıldır fiilen uğraşıyorum.
Hı hı.
E, şimdi bizim beklentimiz neydi mesela? E, çok açık söyleyeyim. Evet, burada deprem bekliyorduk. E, burada bir yüklenme vardı. Bu fay kırılacaktı. Ama beklentimiz önce Pazarcık fayı kırılacak.
Evet.
Daha sonra bir zaman geçecekti. İşte Amanos fayı kırılacaktı. Daha sonra bir zaman daha geçecekti. Ne bileyim işte e, e, daha e, doğudaki şey, batıdaki faylar kırılacaktı gibi. Beklentimiz bu yöndeydi.
Ama öyle olmadı.
Ama öyle olmadı. Aynı anda e, benim gördüğüm dört ila beş fay, dört fay bir kere kesin kırılmış.
Hı hı.
beş belki altı belki yedi küçük küçük faylar.
Ama en az dört diyorsunuz.
En az dört tane ana segment gitmiş durumda. Bu, bu çok net artık. Sahada da görülüyor.
Hı hı.
Ee, daha sonra belki bu, belki değil, daha sonra yapılacak bilimsel çalışmalarla e, işte burada ne olduğu, doğal olarak hangi bir sürecin çalıştığı, hangi mekanizmanın çalıştığı.
Daha net veriler elde edilecek değil mi?
E tabi, e tabi onlar daha sonra açıklığa kavuşturulacaktır. Ama şu anda gördüğümüz e, şey, e, burada yaşanan depremler son derece sıra dışı deprem.
Evet. Aslında e, az önce önemli bir noktaya değindiniz.
Büyüklük olarak.
Biz şimdi günlerdir konuşuyoruz. Bu depremle birlikte İstanbul depremini de konuşuyoruz. Kapıda mı, yaklaştı mı diye, ama beş yüzden fazla aktif fayın olduğunu söylüyorsunuz ülkemizde. Artık şunu sormak da belki anlamsız değil mi?
Evet.
Hangi il daha riskli? Sırada hangi il var? Hangi il daha risksiz? Bunu konuşmanın bir anlamı yok sanıyorum.
Evet.
Yani günler sonra biz de bunu anlıyoruz.
Bunu, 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 Sinem Hanım, e, kesinlikle bu görüşünüze katılıyorum. Bunu konuşmanın çok bir anlamı yok. Yani işte ilk, özellikle e, şehir adı vermemeye de özen gösteriyorum. Çünkü bir şehrin adını söylediğinizde kıyamet kopuyor.
Hı hı. Evet.
İnsanlar zaten e, gerçekten ajite olmuş durumdalar bu deprem meselesinden.
Huzursuz.
E, bir korku var e, ve e, inanılmaz dikkat kesiliyorlar. E, şimdi bunu bizim e, e, ister yer bilimci olsun, ister mühendisler olsun, e, halka çok fazla bunu anlatmamızın bir anlamı yok. Bu ne yapacak yani vatandaş? Şehri mi terk edecek? E, gidip fayı mı tutacak? Kıtaları mı tutacak? Dolayısıyla bu noktada yapılması gereken en temel şey, ben e, yine devletin bu şeyi, e, kentsel dönüşüm projesini, kentsel dönüşüm çalışmalarını e, çok ciddi biçimde hızlandırmasını, bunu geçen sene de söylüyordum, evvelki sene de söylüyordum. Sürekli bunu e, söylüyoruz. Bunun hızlanması gerekiyor. E, ortada bir yasa var, doğrudur.
Evet.
Fakat e, bu yasa da biraz böyle gönüllülük esasına dayanıyor. İşte bir tane e, eski bir apartman düşünün. Bu eski apartmanın bütün maliklerinin işte bir şekilde evet demesi lazım ki o bina yıkılacak. Onun yerine başka bir bina yapılacak veya başka bir lokasyona, uygun bir lokasyona başka bir bina yapılacak.
Bu noktada yine bir paradoks yok mu aslında?
Arada birkaç...
Yani insanlar hem depremden korkuyor ama binanın yıkılmasından da belki, yani onun denetlenmesinde yine bir e, tedirginlik yaratıyor.
Evet, evet, evet.
Bu da ilginç.
Evet, orada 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 bir şey var. Ee, çok doğru bir noktaya değindiniz.
Çelişki.
Ciddi bir paradoks var. Yani e, para mı can mı?
Canımız mı daha kıymetli, paramız mı daha kıymetli? Yani bu, bu şeyde e, insanların kimi zaman canı kıymetli hale geliyor, kimi zaman da parası kıymetli hale geliyor. Çünkü e, hafızayı beşer nisyan ile malüldür. Bugün deprem var, işte e, şahit oluyoruz olaylara, canını kaybeden insanları görüyoruz, yakınlarını kaybeden insanları görüyoruz. Hepimiz bir anda acite bir vaziyette biz ne yapalım da canımıza zarar gelmesin, ailemize, çocuklarımıza zarar gelmesin kaygısına kapılıyoruz.
Evet.
Üç gün sonra bunları unutuyoruz. Bu sefer e, e, efendim e, işte bu binamız yıkılacak, binamızın yeri güzeldi veya işte yeni verilecek ev biraz daha küçük olacak, büyük olacak gibi kaygılara kapılıp bu sefer e, para önemli hale gelmeye başlıyor.
Ne yazık ki.
Dolayısıyla e, bu bilince de maalesef e, e, bilmiyorum e, diğer toplumlarda nasıl ama e, insan olarak insan olarak ele aldığınızda e, bu tip kaygılar şey oluyor. Hep e, şey mantığı vardır ya Sinem Hanım, nereniz ağrıyorsa canınız oradadır.
Hı hı.
Aslında insan o gün içinde bulunduğu şartlar her neyse o şartlara göre, o günün konjonktürüne göre davranmayı e, refleks olarak e, benimsiyor.
Evet.
Aslında bu doğru bir şey değil. E, bunun regülasyonlarla, e, yasal düzenlemelerle ki var düzenlemelerimiz, yasal düzenlemelerimiz belki de bunu az bir miktar daha zorlayıcı bir hale getirip e, belki devlet teşvikleriyle, yani şimdi e, bu bölgede yaşadığımız deprem sonucunda e, bize, bütün ülkeye yükleyeceği ağır bir ekonomik yük var.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani bu yükü böyle yüklenmek yerine bunun belki de yarısını, üçte birini, beşte birini harcasaydık bu şeyleri yaşamayacaktık. Yani deprem olacaktı, yine hasarlarımız olacaktı, yine e, belki can kayıplarımız ol- olacaktı ama bunlar minimalde kalacaktı.
Evet.
Emin olun böyle bir depremde hiçbir binanız yıkılmasa bile belki birkaç yüz kişi kendini camlardan atacak. Yani e, deprem bölgesini e, görmek gerekiyor. Gerçekten sağlam kalmış binanın da içine girmek gerekiyor. Evde eşya kalmamış. Bütün eşyalar öyle bir sarsıntı, sarsıntı ki bina sapasağlam duruyor. İyi yapılmış bina, güzel deprem şartlarına ama binanın içi savaş alanına dönmüş.
Evet.
Dolayısıyla yani böyle bir depremi yaşayan bir insanın e, korkmaması mümkün değil. Yani bunlar, bunlar son derece bunlar son derece doğal ama e, ne olacaktı?
İmkansız.
Ülkemiz ekonomisine bu kadar e, kayıp oluşmayacaktı. Bakın bir, bu binalardan kaynaklanan kayıplarımız var. Canlarımızı saymıyorum. Zaten canlarımız yandı.
E, bir de e, bu bölge e, Türkiye ekonomisine çok ciddi e, katkı sağlayan bir bölge.
Katkı sunan bir bölge.
Gaziantep e, sanayi bölgesi. Bunun yanı sıra Maraş, Hatay, e, Osmaniye çok ciddi tarım yapılan bölgeler. Dolayısıyla e, bildiğim kadarıyla bölgenin ihracat geliri yirmi milyar doların üstünde yıllık. Bakın bu gelirinizi bir süreliğine kaybettiğiniz gibi üstüne üstlük bu binalara e, para harcayacaksınız. E, tabii doğal olarak buradaki insanlarımıza sahip çıkacağız. Buraya harcayacağımız parayı keşke daha önceden harcasaydık da e, hiç can kaybımız da olmasaydı.
Evet, bu zorunlu göçün önüne geçmek de mesele.
Onun için evet, e, dolayısıyla ama bunu tabii çok da metazoriyle yapamıyorsunuz. Çok metazoriyle yapmaya kalktığınızda bu sefer halkın tepkisiyle de karşılaşıyorsunuz. Ya bunun bir orta yolu bulunmalı.
Evet.
Bunun bir orta yolu bulunmalı. Yani buna halkımız da e, hani halk deyimiyle bir teşne olması lazım, bir eğilim göstermesi lazım buna. E, devletimizin de bunda biraz daha hızlı davranması lazım. E, karşılıklı bir orta yol bulunursa, çünkü biz bu depremleri yaşayacağız. Yaşamaya on beş milyon senedir, on beş milyon senedir Anadolu toprakları bu depremleri yaşıyor.
Ama bir şeyler artık değişsin gerçekten. Bunun için zaten e, çaba sarf ediyoruz.
Evet. Mutlaka, mutlaka değiştirmeliyiz.
Siz de bunun için dil döküyorsunuz.
Mutlaka.
Şimdi bununla ilgili yine afet yasası ya da bakanlığı gündeme geldi.
Evet.
E, olması gerektiğini önerenler var, savunanlar var. Bir şeyi değiştirmeyeceğini düşünenler var. Sizce yani bir e, kurum e, oluşturulmalı mı? Yani şemsiye bir kurum, bilim insanlarının da aynı çatı altında toplanacağı, bunun ne gibi ne gibi bir faydası olur? Sizin görüşlerinizi merak ediyorum.
Sayın, Sayın Karataş, bu görüşü savunanlardan birisi de benim.
Hı hı.
Yani Türkiye'de bakanlık düzeyinde bunun adına Afet Bakanlığı diyebilirsiniz. Bunun adına Doğal Tehlike Bakanlığı diyebilirsiniz. Bir bakanlığın oluşturulması şart. Niye oluşturulması şart? E, afat ayrı bir şey. Afattan bahsetmiyorum. Arama kurtarmadan da bahsetmiyorum. Bu bakanlığın temel vazifesi demin bahsettiğim e, bugünleri yaşatmayacak bize bir bakanlık. Şimdi bir e, afet öncesi yapılması gerekenler var, sırasında yapılması gerekenler var ve sonrasında yapılması gerekenler var.
Sonrasında.
Eğer öncesini düzgün yaparsanız, öncesini planlı ve doğru yaparsanız sırasında ve sonrasında o kadar yükünüz olmayacak. Afet işlerinin ana şeyi e, işte e, bu e, afete uğramış insanlara öncelikli olarak yardım gibi bir görevi var.
Evet.
Bu görev devam. Ama Düşünün, büyük yatırımlar yapıyorsunuz, yollar yapıyorsunuz, tüneller yapıyorsunuz, limanlar yapıyorsunuz, e, yerleşim alanları, çok büyük yerleşim alanları hazırlıyorsunuz. Bunların altyapısı var, boru hatları var, elektrik hatları var. Aklınıza gelebilecek envai çeşit, yani gündelik hayatımızı sürdürmemiz için, yaşam konforumuzu sürdürmemiz için gerekli olan bir sürü fasilite var. Bunları kim yapıyor? Bunları birincil olarak devlet yatırımlarını yapıyor veya özel sektör üzerinden bu yatırımlar yapılıyor.
Evet.
Şimdi bir de Türkiye'nin bir doğal tehlike, bakın afet demiyorum buna, özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Afetle tehlike arasındaki farkı arz edeyim bir kelimeyle müsaade ederseniz.
Hı hı.
Şimdi afet depremdir. Özür dilerim. Tehlike depremdir. Bir depremin olması evet bir doğal tehlikedir. Eğer orada çok yaygın insan ölüp çok büyük ekonomik kayıplar oluyorsa bu afet oluyor.
Afet.
Eğer o deprem oluyor ve hiçbir şey olmuyorsa doğal tehlike olarak kalıyor. Dolayısıyla bizim bu doğal tehlikeleri afete dönüştürmememiz gerekiyor. Onun için de e, ister Çevre Bakanlığı yatırım yapsın, ister Ulaştırma Bakanlığı yapsın, ister özel sektör yapsın, kim yapıyorsa yapsın e, yatırımları mutlaka bu Afet Bakanlığı'nın görüşünü almak gibi bir e, şeyi olmalı, rolü olmalı, bu bir.
Hı hı. Hı hı.
İki, şimdi Türkiye'de bütün doğal tehlikeler biliniyor Sinem Hanım.
Evet.
Faylar biliniyor mu? Biliniyor. Bunların yaratacağı depremler biliniyor mu? Biliniyor. Heyelanlar biliniyor. E, taşkın sahaları biliniyor. İşte bunun yanı sıra çığ alanları biliniyor. Hatta kuraklık bölgeleri, kuraklığa sebep olacak diğer etkenler, tabii etkenler ve yapay etkenler biliniyor mu? Şimdi bunların hepsi biliniyor. Hepsi de devlette var. Fakat bunların hepsi ayrı ayrı yerde. Ve bunu üreten, evet bu bilgiyi üretenin de aslında bunu e, engelleme şansı da yok.
Toplanmalı.
O gücü de yok. E, dolayısıyla e, bunların tek elden bir kurum altında, bu da tercihen bir bakanlık düzeyinde temsil edilecek şekilde olmalı. Bu bilgilerin e, tek elden derlenip toparlanması ve yapılacak yatırımlar, nüfus hareketleri, yerleşimlerin seçilmesi, işte otoyolların e, güzergahlarının seçilmesi, limanların e, yerlerinin tespit edilmesi, buna benzer bütün şeylerde e, nasıl işte kentsel dönüşüm ki önümüzde çok ciddi bir kentsel dönüşüm şeyi var, e, işi var.
Evet.
Aynı zamanda bu yıkılan bölgelerimizde yeniden e, çok hızlı bir biçimde yapılaşma olmak zorunda. Bu insanlara mümkün olan en kısa sürede depremzedelere evlerini vermek durumundayız. E şimdi bunlar aslında bir koordinasyonu sağlayabilecek bu anlamda.
Evet.
ve bilgiyi elinde tutacak ve devletin ilgili diğer her kim yapacaksa, toplu konut idaresi mi yapacak, çevre...
Yani afet öncesi hazırlık aşamasında da bilim insanlarının sürece dahil edilmesini.
Evet, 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 evet. Dahil edilmesi var.
E,
Bir ikincisi de eğitim sürecinde de bunun büyük katkısı olacaktır.
evet. Peki.
Eğitim süreçlerine de büyük katkısı olacaktır. Dolayısıyla ben bu fikri savunuyorum.
Hı hı.
Memleket için hayırlı olacağını düşünüyorum böyle bir yapılanma.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.